İlk kayınvalidem son zamanlarda çok mutlu çünkü gelinini buluyor arka arkaya. Şenay Sultan, bakalım aynı performansı gösterecek misin?
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz daha krebi ince olabilirdi. Kıymayı önce kavurmuş fakat e, kıymanın kavrulma şeyi biraz daha fazla olabilirdi.
Hmm.
Biberleri erken atmış içine. E, kıyma tam kavrulmadan böyle ette bir şey kokusu var. Çiğ bir koku var. Biraz daha kavrulması lazımdı.
Hmm. Peki. Krepleri daha ince olabilirdi.
Ette.
Üstü güzel kızardı dedin.
Evet.
Bu tabağı beğendin mi Şenaycığım?
Evet. Beğendim. Alttakiler güzel olmuş. <laughs> İnceliklerine baktım.
Tamam.
Bir üst hamuru şey kalın.
Bu tabağı beğendin.
Evet bak şu altlar güzel incecik olmuş.
Tamam. Yani güzel yapmış bu gelin, öyle mi?
Yapmış, yapmış.
Tamam. Afiyet olsun.
Bu daha şey kavurmamış, çiğ.
Ya.
Topak kalmış, kocaman kocaman kalmış. Biraz daha kavurdukça küçülebilirdi. Ağza geliyor. Bu şekil olmaz yani.
Tamam. Topak olduğu için sevmedin mi?
Evet, evet bakın. Kıymalar buraya toplanmış.
Tamam. Üstü güzel kızarmış.
Bakın.
Krepleri ince olmuş, kıymaları topak kalmış.
Evet.
Beğendin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedim. <laughs> Üçüncü tabağa geç o zaman.
Beğenmedim.
Zor beğenen kayınvalidem.
Alttaki krepler daha güzel. Neden üstüne en son yerleştirdiği krebi kalın yapmış anlamadım yani.
Hmm.
Alttakiler çok güzel. Acaba kaşardan dolayı mı? Kaşar bir yere, evet.
Belli olur ara şey.
Evet, evet. Kaşar bir yere toplanmış ama çok güzel tadı.
Şey, kıymanın mı tadı güzel?
Yok, krebin tadı çok güzel.
Krebin tadı güzel.
Krebin tadı çok güzel.
İnceliği in, ince mi?
Bunlar evet ince.
Tamam.
Dediğim gibi kaşar gelmiş üstüne.
Ee, güzel kızarmış mı üstü kaşarın?
Kaşarın üstü kızarmamış ama lezzet olarak çok güzel.
Tamam.
Beğendim. Benden tam puan.
Yapma ya.
Evet.
Allah Allah, çok duymayız bunu. Bir daha daha yüksek söyle.
Gerçekten çok güzel olmuş bu.
Benden dedi Şenay.
Tam puan.
Vay.
Evet.
Tamam şekerim. Tam puan aldıysa son tabağına geç.
Krebi güzel ince olmuş.
Evet.
Krebi çok güzel olmuş. Fakat kıymada da bunun e, çiğlik var gibi.
Hmm.
Kötünün iyisi diyelim.
Üstünü güzel kızartmış mı?
Biraz çiğ kalmış ama tad olarak krebi çok güzel, beğendim.
Kötünün iyisi diyerek de iyi gömdün tabağı ha.
Şey, güzel çırpılmış. Güzel çırpılmış.
Tamam. Bu tabağı beğendin mi?
Fena değil, güzel.
Ben de geçiyorum puanlamaya.
Bu yandığı için gelinlerimize üzüldüm az puan veriyor diye. Bir vereceğim ya ben buna.
Üzülmüş halim bu mu? Allah senin gazabından korusun.
Ama öbürlerine vereceğim.
İkinci tabak bir puan, üzülmüşüz.
İki puan da buna vermek istiyorum.
Birinci tabak iki puan.
Üçe üç verdim.
Üçüncü tabak üç puan. Geriye de beş kaldı. Ee, son tabağa da beş verdim.
Evet, beş verdim.
Ben gidiyorum. Çok memnun oldum. Seninle de tanıştığıma ben, ben bile kurtaramam seni.
Hadi ya.
Hatalı puanlama yaptığının farkında mısın? He?
Farkındayım.
Vallahi ben şimdi kızları savunayım tekrardan. Şurada bir tane göreviniz var kız. Hapur küpür yemek. Sonra da hangisi güzel söylemek. Ne oluyor?
Buldum. İnşallah bulmuşumdur.
Kısmet. Bakalım kime kaç puan vermişsin. Hemen açalım. Birinci tabağa gel.
İki vermiştim.
İki vermişsin birinci tabağa. Şenaycığımdan sen terledin, ben de terledim. Ben de sizinle burada yaşıyorum o stresi. İki puan alan gelinimiz bakalım kimmiş? İki puan alan gelinimiz, açarsan görürüz kimmiş. Emel. Kendi gelinine iki verdin. Bu tabağı beğendin.
Bulamadım. Çok beğendim.
Ben kaçıyorum.
Geçen haftanın uğursuzluğu geldi.
Ne yaparsan yap.
Yani bu hafta iki tane altın aldık diye herhalde sen e, eski Şenay'a döndün herhalde. Geçen haftaki Şenay'a.
Galiba.
Yani gerçekten güzel dedin yani. Niye iki puan verdin? Kafanı niye vermiyorsun anne sen? Gerçekten ya sana özgüven mi geldi iki kere bulmak?
Gerçekten onu çok beğenmiştim ama...
Anne ben sana ne diyorum? Bak beğendim. Bak lezzetli olana anne beşi ver. Niye vermedin?
Ama şunun e, krepleri seni hep ince yapıyorsun ya. Orada birazcık...
Evet bakmak istiyorum. Ben de ince yapıyorum. Ben çocuklara sürekli krep yapıyorum.
Evet, onunla karıştırdım.
Bakalım benimkinden inceyse sana hiçbir şey demeyeceğim.
Evet bir tık daha ince olmuş.
Evet. Evet. Onda yanıldım yani.
Ama anne lezzeti güzel dedin ya. Bak lezzeti tamam kalın, lezzetini buldun ama.
Evet.
Yani bir üç dört verebilirdin.
Sen ince yapardın krepleri ama kalın olmuş.
Evet.
Onun için karıştırdım.
Neyse sağlık olsun. Bir nazar boncuğumuz olsun anne. Bu moralini boz.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
Kıyması çiğ de dedi ama.
Hayır onu sonra ilk dedi, sonra beğendim dedi. Hani ilk tabak olduğu için arkadaşlar yiyor. Diğerlerini görünce değerlendirme yapıyor. Diğerleri kötüyse tabii ki onu beğeniyor yani.
Ben hep ince şeylere baktım, kreplere baktım.
Tamam yarın daha dikkatli olur.
İnce kreplere baktım ben hep.
Çok yazık. Elimizin böyle arasından kaymış gitmiş gelinimiz.
Uçtu gitti.
Şimdi bundan sonra kime kaç verdiysek ne yazar? Tut. Üçüncü tabağa üç verdik. Bundan sonrası artık gelinlerin şansı oldu. Bakalım üç puan senden kime gitti? Tam puan aldı bu tabak senden. Öyle her şeyi de beğenmez Şenay kayınvalidem ama bu tabağı çok beğenmişti.
Evet.
Ama üç verdi. O da bu gelinin şansı. Aç da görelim üç kimin? Tuğba.
Orada tam puan dedin. Her şey yerinde dedin. Neden kafan karıştı son tabakta?
Ya Tuğba'cığım gerçekten senin yemeklerini ben alamıyorum.
Ama tam puan.
Neden oluyor bilmiyorum yani.
Ama tam puan dedin. Demedin mi?
Evet dedim, dedim.
Aralarında en lezzetlisi o değil miydi?
Güzeldi.
Ama gelini sana ince yapacağım dedi diye gittin ona beş verdin. Hem de üzerindeki şeyler, bakabilir miyim? Üzerindeki kaşarlar kızarmamış. Demek ki biz hızlıymışız, emek vermişiz, fırına hızlı atmışız. Değil mi? Şenay teyzeciğim, emek vermişiz, hızlanmışız.
<clears throat> Yemek verdiniz tabii ki.
Neden tam puan dedim peki?
En üstü kızarmış Tuğba ile benimkiydi bu arada.
Evet.
Evet.
dokuz dakika
Evet.
Güzeldi, güzeldi.
vardı ben fırına verdiğimde.
Evet, bize iki üçü layık görüyorsun.
İşte ben hayır inceliğine baktım.
Üstünde bak, bak üzerinde kaşar var yok belli bile değil.
Nasıl belli değil ya?
Ya belli bile değil yani. Üzerinde kaşar mı yoksa başka bir şey mi belli değil.
Kaşarı bayağı aynı yoğun bir şekilde buraya gelmiş. Bak öne doğru
Yoğun gelmiş de kızarmış mı peki?
kızarmamış ama ben inceliğine verdim.
Hı. Kızarınca daha güzel olmaz mı?
Tabii ki güzel olur.
Tam puan dedin mi? Ben beş hak ediyordum ve burada kafan karıştı. Buna beşi verecektin, buna verdin.
Evet kararsız kaldım ona verdim.
Evet.
Kısmet olurmuş tatlım.
Hayır, buna verecektin, kafan karıştı.
Evet.
Ama tadını aldığınızı unutmayın. Biz emek veriyoruz burada kırk beş dakika, siz bir saniyeyle bizi harcıyorsunuz. Başka hiçbir şey değil.
Gene bak üç puan.
Anne bu arada beş verdiğin tabağın üstü kızarmamış.
Kızarmamış, çiğ.
Niye verdin?
Çiğ kaşara verdi.
Ya ince, sen ince yapıyorsun diye.
Tamam ince yapıyorum da üstünde artık biliyorsun kızarttığımı.
Onun için e, kızarmayabilir, sende de kızarmayabilir. İnce olduğu için verdim.
Ama ben sana dedim. Ben sana dedim tüyo burada boşuna mı veriyoruz bir dakika? Burada yırtıyoruz kendimize bir dakika tüyo verelim de bulun bizi diye.
Evet.
Ya tek hamurun kalınlığı değil ki olay. Kaç tane tüyo verdim ben sana? Ya birinden yakalamasan birinden yakalardın anne. Gerçekten bugün dikkatini vermedin yani.
Hayır Şenay abla bugüne kadar daha hiçbir tabağı beğendim demedi. İlk bu programda beğendim, tam puan dediği tabağa da üç verdi.
İlk bak ilk defa dedin hepsine böyle hmm falan beğenmeyen e, kayınvalidelerden birisin. Tek beğendiğin tabaktı ve üç verdin ve beni harcadın.
Bu da benim imajım canım.
Bu bir imaj değil ama.
Şenay abla.
Hayır, bu da benim. Beğenen ben miyim? Bu puanlamayı yapan kim, benim?
Tamam Şenay teyzeciğim, seni kırmak da istemiyorum. Büyüğümsün ama sen de bir de verebilirdin.
Tamam. Bir de vere, verebilirdim Tuğba. Bak bir de olabilirdi.
Hep bir verdin kızım zaten.
Doğru, bir de verebilirdin ama ben beşlik tabak çıkardım ve sen bunu kabul ediyorsun. Dedin ki e, hmm, çok lezzetli, benden tam puan dedin. Çünkü ben biliyorum tam puan aldığımı.
Evet dedim.
Güzel yemek çıkardığımı biliyorum.
Ya ben sonuçta gelinimin tabağını bulmaya çalışıyorum.
Evet, anladım. Aslında beşlik tabak oydu ama ince krep olayı yüzünden çiğ olana beş verdin. Ve artık gelini çözdüm, pişiriyor.
Ya Sibel'e ya Zeynep'e beş verdin.
Evet.
Geç tabağın başına lütfen. Hangisine vermek istersin? Verdin artık ya, hangisi olsun istersin?
Ya kızlarımız çok emek sarf ediyor. E Zeynep yeni geldi. Onun da sevinmesini istiyorum.
Hmm.
Zeynep olabilir yani.
Tarafımı seçtim diyorsun.
Yo, yeni geldi.
Tamam, güzel bir niyet.
Evet.
Ya Zeynep bu hafta aramıza katıldı ya da Sibel beş puanı başka rakip bir kayınvalideden kaptı. Şenay kayınvalidem altın tepsiyle başka bir geline beş puan verdi. Gelini puanını yükseltti. Hazırsak öğrenelim bakalım kim bu şanslı gelin? Zeynep!
Anne yani var ya çiğ diyorlar. Ben gerçekten görmüyorum aslında
Sibel de burada.
Yani Şenay ablacığım,
ama buradan görüyorum ya beyaz olmasının
Geçebilir.
puan için çok teşekkür ediyorum.
üstünü.
Kreplerimin ince olduğunu biliyorum. Bu konuda iyiyim çünkü. Onun için de teşekkür ediyorum. Ama kıymam çiğ değildi. Bana beş verdiği için ayrıca
Biraz daha kavurabilirdim.
Kıyman değil.
teşekkür ediyorum.
Son bir iki dakika kala pişirdin ya Zeynep, biz dedik ki aa yetişemiyorsun herhalde.
Ama krebime değil, kıymam çiğ dedi.
Krebin canım buradan gözüküyor zaten.
Koptu bu.
Horon tepeceğim de en son heyecanından sirtakiye çevirdim burayı.
Ama bu kolbastı horon değil.
Tamam horon neyse kol bastı sirtaki gibi oynadın aynı heyecanından.
Vallahi ikisi aynı şey değil. Kolbastı biliyor musun şekerim?
Yani çiğ ya verdi beşi sana. Yani beşi aldın diye kendinden geçtin. Horon mu tepiyorsun, sirtaki mi yapıyorsun anlayamadık burada Zeynep.
Vallahi Emel'cim bugün şeytanın bacağını kırdım. Kendime bu yemeğimde de en çok güvendiğim yemeklerden biri.
Son bir dakika kala sen son krebini yetiştiremeyeceğiz zannettin. Son bir dakika kala o krep pişirdin. Çiğ olduğunu biliyorsun. Şansını aldın. Bunu kabul et.
Çiğ, çiğ değil, krebim de çiğ değil.
Hayatım ilk defa
Hepsi güzeldi.
Üstü bile beyaz. Anne bak buradan, bak
Teşekkür ediyorum tekrar.
Buradan görüyorum.
buradan görüyorum. Gördün mü? Bak üçü nasıl kızarmış.
bir şey söyleyeceğim. İlk defa başka bir kayınvalideden beş aldı. Bırakın da sevinsin. Bence bu ilk ve son
Sevinsin, doğru.
Bence de hakkım olduğunu düşünüyorum ama bunu hakkımla aldığıma inanıyorum ben.
oldu. Ee, Şenay teyzeciğim,
Hakkını almadın, şansını aldın.
Demek ki tüyon işe yaramamış Emel'cim, kusura bakma.
Yo. Tiyo değil, Tiyo, Tiyo mu eğer dinleseydi emin ol bulacaktı.
İşte ince krebim beni kurtardı.
Canım,
O yüzden çok mutluyum şu an.
e, benim de
krebin bir tık benden ince olabilir.
Ayrıca sirtaki yapmadım, kolbastıyı öğren gel bana rakip ol burada ortada.
Yok öğrenme. Ben de sana anne Oyun havası öğreteyim tatlım.
Ben sirteki olduğunu düşünmüyorum. Tepindiğin gibi geldi sadece bana.
Kolbastı böyle oynanır arkadaşlar. Öğrenin, izleyin, bakın gelin. Bunun özeti budur.